just pressing L, but to swap between them, you need opening this menu.
Allah'ın cahili adamsan banlamada dedin ne? Senin üniversite diploman bile yok. Başımıza bir kişi oldun tipsiz geldi. Neyle alakalı ya? Ne konuda bilir kişi?
You'll notice that there's
A K P'nin koyu lacivertsin. Ben açık görüşlüyüm. Edebiyata en ufak karşı düşünce bilinci atar bize banlıyorsun. Her şeyi bildiğin bir alt bilmem. Yok lan kimseyi ban... Çok nadir banlarım ben insanları. Esasen hangi konuda diyorsun ama dediğin konuyu söylesen daha net cevap verebilirim sana. Ben çok nadir banlarım ama insanları yani. Yok bana diyor Muharrem İnce ile alakalıdır büyük ihtimalle ya. Ama ben Muharrem İnce ile alakalı bizim chatimizde inceciler var. Ee, ben anlamıyorum. Yani ya bir yerden belli ki bilgi almış, yanlış bilgi almış yani. Hani yanlış bir bilgi aldıysa onu düzeltelim diye ben esasen arkadaşa dedim de. Tayvin gel konuş lan bak bizi şey diyorlar bize. Bizde chatte bayağı inceci var oğlum. Gerçi dün o ancı oldular doğru.
Pachinko style machines.
Geçen sene doksanlar siyasetiyle ilgili yani bilmediğinle ilgili çok güzel yapıcı eleştiriler yapılmışlar, herkesi banladın. Abi çok karıştırıyorsun sen bazı şeyleri ya. Bak doksanlar siyasetiyle ilgili benim Twitch'te silmediğim şey serisi var. Bir onları izle, neyi bilip bilmediğime oradan daha net şey yaparsın. Yani geçen yayınlarda yanlışlıkla geçen sene yazmış. Ha okey bak burada bunlar var. Bilmiyorum bunları izledin mi? Bak burada benim doksanlar siyasetiyle ilgili bütün bilgi birikimim burada var. Chat'le birlikte bilmediğim şeyleri de öğreniyorum. Kimseyi de banlamadım yani. Benim öyle banlama huyum yoktur. Bir onu düzelteceğim yani. Yine de ben kendime kadar biliyorum tabii ki. Siyaset uzmanı falan değilim. Ama yanlış bir bilgin var. Ben insan banlamıyorum yani. Hani öyle bir durum yok. Gülüm. Kendi fikirlerini oluştur. Şey yapma yani. Sen banlamıyorsun, kim banlıyor?
Recognize this item, and it returns in Tears of the where it functions the same way.
Adamların hepsi yalan mı söylüyor beni de banla diye. Adamların kim olduğunu bilmiyorum bro.
It's activates when struck, launching.
Ha Twitter diyorsan Twitter'dan engelliyorum evet. Senin zitiye ne giriyor? Beşamelli makarnayı fazla yapmışım boşa gitmesin. Abi et yiyorsan şey yap beşamelli makarnayı. Bir tane borcam al ya da cam al bir tane. Altına makarnayı koy. Onun üzerine kıymalı soğanlı güzel bir soslu bir harç yap. Onun üzerine onu koy. Sonra bir makarna tekrar koy. Tekrar harcı koy. Ee, üzerine biraz dil peyniri ve parmesan varsa tabii ki. Ya da çeşitli peynirler koy. Fırına ver. Ee, afiyet olsun. Ne yalan arkadaş, adamın diploması yok. Niye yalan söyleyeyim? Boğaziçi'si siz nasıl bir var? Sakarya heykelcikler. Hep evet biliyorlar bunu da ben anlamadım sen ne diyorsun. Derdini daha net anlatabilirsen daha net cevap verebilirim. Çocuk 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 şey. E, <laughs> Türkiye'de hangi okulda İslamik liberal arts var sallama demiş. Çocuk ya işte sinirlenmiş bir yerde. Ben avukatıma vereyim de bu arkadaşı. Avukatım direkt savcılığa versin. YouTube kayıtlarından buluruz kendisini direkt. Avukatım çözsün bunu, arkadaşım savcılığa verelim de iftiradan dolayı bir savcıya verelim. Biliyorsunuz geçenlerde de yayında böyle bir iftira atan bir arkadaş oldu. Olmamış şeyleri söylemişti. Savcılığa verdik. Şimdi onun bu ay şeyi var, duruşması var. Avukatım ben Mert Günhan verse avukatsan kendi kendini savunursun artık. Bu bölüme başlamadan önce çok pardon. Bir tane bir avukatımla konuşmam lazım. Bir saniye. Çok pardon. Yani arkadaş çok pardon. Çok özür diliyorum.
Hi, I'm Saul Goodman. Did you know that you have rights?
The Constitution says you do, and so do I. I believe every man, woman, and child in this country is innocent.
Çok, çünkü bu aralar böyle şeyler çok olmaya başladı. Aç lan açmazsan adam desin. Dur kardeşim bir saniye. Ha, alo Kerim abi. Ya şimdi şöyle bu şey muhabbeti vardı ya bizim. Üç tane çete yazan çocukla ilgili iddianame hazırlamıştık hani. E, bu sporda evet saat biraz geç oldu da yayındaydım. Bu olay yayında oluyor şu anda. E, şimdi chatte bir tane arkadaş var. George Silvermansky. Biz bunun YouTube'a kağıt yollasak YouTube'a direkt bu chat'tekilerin geçen seferki gibi bir kimlik T C'sini falan alabiliyoruz değil mi? Suç duyurusunda bulunsak. Hani hakkında şey gibi. Ben bir dakika abi hemen söylüyorum bu arada. Abi çok pardon hemen sana şey okuyorum. Suçlama iddiasını. Abi T C K yirmi iki yüz altmış yedi iki nitelikli iftira. İnternet veya sosyal medya üzerinde suçun basit bir şekilde işlenmesi halinde, e, iftira suçunun cezası üç aydan iki yıla kadar hapis ve adli ce-, para cezasıdır. E, YouTube moderasyonunun konuyla alakalı gereken aksiyonu alacağına inanıyorum. Bu, bu oluyordu değil mi abi? Ha, diğerlerinin annesi mi aradı? Abi önemli değil, onu biz yapalım biz. Abi onu biz yapalım çünkü gerçek olmayan bir durum var ortada. Tamam tamam ben chat kayıtlarını vereceğim sana abi. Özgür sana chat kayıtlarını verir. Oradan şey yapalım abi. Oradan bir dava açalım biz. Tamam çok seviyorum seni Kerim abi. Görüşürüz. Görüşürüz. Evet. İşlemler açıldı, geçmiş olsun. Suç yok böyle ver avukatın hoparlöre. Suç var, suç var göreceksin. Sana bir iki güne şey gelir. Tebligat gelir bir iki güne. Artık mahkemede görüşürüz kardeşim. İstanbul Barosu'na kayıtlı avukatsanız çok daha kötü olur beyefendi durumunuz. Onu size söyleyeyim. Yani sakın YouTube hesabını silme. Sakın YouTube hesabını silme şu anda. Bak veriler gidiyor. Özgür'e gelecek veriler. Chat'te küfür etmek bana sebep. Yok abi istediğin gibi.
Vehicles.
Silmeyeyim, neden sileyim? Sen ancak çoluk çocuk korkutursun. Avukatına sorsa şu olarak hangi yazımı kullanacak? Benimle ilgili iftiranı kullanacak abi. Tabii ki.
Pot.
Bana banlıyor dedin. Diploma yok dedim. E doğru, diploman yok. O değil ki. İnsanları banlıyorsun iftirası. Nitelikli iftiraya girer. Bir de özel hayatın gizliliği var kardeşim bak. Özel hayatın gizliliği var. İstiyorsan sana onu da okuyayım. Bak şimdi geliyor. Kişisel verileri başkasına verme, yayma ve ele geçirme suçu T C K yüz otuz altı. T C K yüz otuz altıda kişisel verileri hukuka aykırı verme, yayma ve ele geçirme. Soyut bir tehlike suçu olarak düzenlendiğinden seçimli hareket yapılmasıyla suç oluşur. E, suç teşkil eden hareketler nedeniyle herhangi bir zarar meydana gelmesi şart değildir. Çok fena. Çok fena. Öyle bir suç yok. Banlıyorsun da iftira yok. Ama bundan da var, ondan da var işte. Ne yapacağız? Eğer çete özür dilerim A B'ciğim bir daha böyle dezenformasyonlar yapmayacağım yazarsan affederim. Benim video kaydım benim var. Sen yazamazsın çete gelip benim üniversite... Bu özel hayatı yaymaya girer. Avukatsın sen, nasıl bilmiyorsun bunları kardeşim? Sen avukatsın, bunları sen nasıl bilmiyorsun ya? Dediğim gibi düzgünce özrünü dile, özür dilerim Mert A B'ciğim yaz. Kapatalım bu konuyu ama yoksa sonuna kadar sonuna kadar bu davanın peşinden giderim kardeşim. Tamam sen bilirsin canım, benlik bir şey yok. Sen devam edeceksen, özür dilemeyeceksen tamam zaten yani sorun yok. Ben davayı açarım. on K yirmi K böyle çok oluyor yani, iyi paralar. Bak chatten özür dilesi de acıma falan diyorlar bak. Yani zamanın azalıyor. Mert dava açarsan aç da biri çok güzel yazmış öyle de olsa adamı niye üzüyorsun diye, haklı yani. Evet birden patladım. Ha. Bak şimdi aklıma geldi bir suç daha var burada. Şimdi aklıma geldi bir suç daha var burada. Onu bir okuyacağım şimdi sana tekrardan. T C K yüz yirmi üç. Kişilerin huzur ve sükununu bozma suçu.
Bak şimdi benim huzurum bozuldu. T C K madde yüz yirmi üç gerekçesi madde belirli bağımlı hareketlerle kişilerin huzur ve suçun maddi unsuru bir kimseye ısrarla gece gündüz demeden telefon edilmesi ve ona karşı herhangi bir sosyal ortamda ısrarla dezenformasyon yapmasıdır. Bırak suç muç deme öyle şeyler. Bırak bu işleri de gel insanca konuşalım. Aa, özür dilersen olmaz bu iş. Yani özür dilersen hemen şu an avukatımı ararım ve çekerim, geri çekerim. Bak huzurumuzu bozdun bir kere. Böyle üç tane ayrı şeyden dava açabilirim sana. Üç tane ayrı suçtan dava açabilirim. Özür dilersen hemen bu konuyu kaparım ama. Hemen ararım avukatı. Şey yaparım, onu söyleyeyim. Kardeşim avukatın kaç senelik avukat? Benim koca hukuk bürom var. Bırak artık şu edebiyatı. Beni gaza getirme. Ben sana suçu uydurma. Üstelik bunu görsel yayına yapma davası açarım. Mesele bu değil. E aç davalaşalım kardeşim. Benim meselem neden karşı düşünceleri banlıyorsun? E banlamıyorum diyorum. İftira diyorum. İftira suç işliyorsun diyorum. İftira atarak böyle bir şey yok diyorum sana. Avukatı aradım. Sana üç tane ayrı yerden suç söyledim. Sen bilirsin. Bunu yasal bir noktaya taşımak istiyorsan senin bileceğin iş. Ben işim rahat. Ben taşırım her türlü. Ama şu anda sakin sakin, makul bir şekilde, medeni bir şekilde özür dileyip abicim özür dilerim, senin hakkında iftirada bulundum dersen hemen konuyu kapatırım. Unuturum. Hiç umurumda bile olmaz. Yanlış yaptım yazarsan olur. Ne abi sen benden küçük, bırak Mert ya, ben insanca yaklaştım abi, boş boş edebiyattaki kardeşim derdin ne? Diyorum zaten. E, tamam sen özür dilemeyeceksin, anladım. Tamam bu konuyu kapatalım. Biz de artık mahkemede görüşeceğiz seninle. E, bilgilerin verildi nasıl olsa. Özgür onu iletti şimdi. Turan abiyle Kerim abi o işi hallederler. Sen artık kafana göre. Abi adam özür dilemeyeceksin. Abi sen de küçük çocuklara küfür ettiler diye dava açıyorsan gözümden düşersin. Bazıları gibi çocuk ağlatıp parasını yiyenler var. Umarım öyle değilsindir. Tayvin senin amına koyayım ya. Öf. Tay amına koyayım Tayvin gerçekten senin ya. Ya siktin sikini soktun attın Tayvin gerçekten ya. Tamam tamam, kopya makarnayı bırakın.
And
Chat neden böyle? Chat sana aşırı sinirlendi şu anda çünkü. Ve bizim chatte gelenektir. Birisine dava açılacağı zaman herkes aynı şeyi yazar. Çok kötü oldu senin için, çok çok kötü oldu senin için dostum. Çok kötü oldu. Yasalar karşısında bedelini ödeyeceksin. Sonradan geldim, olayı bilmiyorum abi ama bu küfredene dava açarım abi, bana zayıf karakter kötü insan. Ulan amına kodumun. Sus sus Tayvin, sus sus sus, tamam mı? Sus, bazen sus. O yani abi evet, bir saniye konuşuyorum şu anda avukatımla. Hoparlörü vereceğim, şu anda konuşuyoruz. Eğer şey yaparsa. Furkan oradaysan bir şeye baksana, bir avukata ulaşmaya çalışıyorum da oradaysan bir WhatsApp'ına baksana Furkan. Mert de ki abi geldin birden patladın, sakin ol de ben de helalleşeyim, şu egoyu bırak bir. Sen de ki avukatımdan bekliyorum. Hoparlöre vereceğim yazarsa Furkan eğer bir şekilde. Sen de ki Mert ağabeyciğim. Bir dakika bir dakika yazdı şimdi, yazdı. Pardon, avukatımla konuşuyordum da. Yani ne diyordum? Sen de ki ağabeyciğim de ben özür dilerim yanlış yaptım. Ben özür dilerim yanlış yaptım de bu konuyu kapatalım baba. Tamam mı? Bu konuyu kapatalım. Bak kardeşim ben insanca yazıyorum. Bırak şu tırs edebiyatını, bu egoyu bırak. Sigara yaktım sakinleştim. İnsan gibi konuşuyorum. Sen de biraz insan ol. Tamam baba özür dile insan gibi. Avukatımdan cevap geldi avukatımdan. Bakayım siz duyabilecek misiniz acaba?
Öncelikle merhabalar. Ben yayındaki olayı şimdi gördüm ve olaya müdahale ediyorum. İşlemleri ceza kanunumuzun yüz yirmi beşinci maddesine göre bir kimseyi onur, şeref ve saygınlığını rencide edilebilecek nitelikte somut bir fiil veya olgu isnat eden veya sövmek suretiyle bir kimsenin onur, şeref ve saygınlığına saldıran kişi cezalandırılır üzerinden davayı açıyorum. Çıktı makinemin kartuşu bitti. Kartuşu değiştirip gerekli belgeleri hazırlamaya başlıyorum. Olayla ilgileniyoruz.
Kerim abi çok teşekkürler. Gece gecede böyle bir durum oldu ama seni de rahatsız ettik. Seni gözlerinden öperim. Ee, dikkat et lütfen. Durum bu. Dövme yok, şivesi bozuk avukata bak. Çok ayıp ediyorsun şu anda. Çok ayıp, çok delikanlı adama yakışmayacak. Şive mive üzerinden alıyor. Bu adam Kürt. Adam Kürt ama avukat yani. T C'nin bir avukatıdır yani. Evet, yok ben en son avukatımın bir şey daha gönderdi. Onu şey yapıp kapatıyorum konuyu arkadaşlar.
Sağ olasın Mert kardeşim. Dediğim gibi olayla ilgileniyoruz. İşimizin başındayız. Arkadaşa da buradan bir şey söylemek istiyorum. Bizimle uğraşmasın. Ez işe kuvvetebine ve karima. Ejimuti jinu teku. Munejika pijamin azebi kuvvetim jinu keru teku.
Sağ olasın babey. Sağ olasın. Çok sağ ol. Dava konusunda aç bekliyorum. otuz yedi yaşında Galatasaray hukuk mezunu meşhur avukatım. Tamam. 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 O zaman söylenmesi gereken şeyler söylendi. Benim bir şey dememe gerek yok artık. Davaya verildiniz.